Merhaba, ben Malatya Doğa Koleji öğrencisi Berk Yılmaz. Bugün burada bulutlar şişeye hapsolur mu deneyini yapacağız. Öz- Malzemelerimiz bir pet şişe, bir kibrit, bir tane birazcık da sıcak su. İlk olarak sıcak suyumuzu pet şişenin altını dolduracak şekilde azıcık azıcık tabanını dolduracak şekilde ekliyoruz. Ondan sonra kibritimizi yakıyoruz. Yan tutarak kibritimizi içeri doğru sokuyoruz. Azıcık duman almasını bekliyoruz. İçerisinin duman almasını bekliyoruz. Azıcık. Böyle tutuyoruz. Evet. Yavaş yavaş dumanını alıyor. Sonra kapağını hemen kapatıyoruz. Sonra hafif sıkıştırıyoruz. Ve azıcık sıkıştırdıktan sonra şişeyi açtığımızda dumanın çıktığını gözlemleyeceğiz. Evet.